Pandeminin en çok etkilediği sektörlerden biri de taksicilik sektörü. Pandemide yolcu sayıları bir hayli düşen taksici esnafı zor günler geçiriyor.
Yani pandemi süreci çok zor. Yani taksici esnaf olarak da çok zor. Zor olan şu 20 gün işte sokağa çıkma yasağı var. 20 gün sonra ödeyeceğimiz krediler var. Herhangi bir yani devletin bize yaptırım olmadı. 20 gün sonra bizim devletin bankası hariç diğer özel bankalarda da herhangi bir borç ötelemesi olmadı.
17 günlük sokağa çıkma kısıtlamasında da mesai yapan ve vatandaşlara hizmet veren taksici esnafları işlerinin durgun olduğunu söyledi.
Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan'dan Allah razı olsun. İki defadır bizim otoparktaki aidatlarımızı 3 ay boyunca durdurdu. Bu pandemiden dolayı bir daha durdurmasını istiyoruz çünkü kazanamıyoruz. İnsan yok, götürecek insan yok. Peki ben eve bir gün parasız giderim, iki gün parasız giderim. Üçüncü gün ne yapacağım ben? Ben depremden dolayı kredi çekmişim. Covid'den dolayı kredi çekmişim. Televizyonlardan yayınlanıyor. Kredileriniz ertelendi. Biz koşa koşa gidiyoruz. Allah razı olsun. Belki 3 ay ertelendi, 6 ay ertelendi. Kendimizi toplarız diye. Banka memuru, banka müdürü, banka şefi. Ya biz erteleriz ama faizini erteleriz. Neden? Böyle bir kanun çıktı. Senin bunu yapmaya hakkın yok.
Pandemi sürecinde ekonomik olarak büyük sıkıntı çektiklerini aktaran esnaflar bu süreçte devletten destek beklediklerini dile getirdi.
Şimdi bu virüs dünyada var. Biz bir şey diyemeyiz ama mağdur durumdayız. Devletin bize el uzatmasını bekliyoruz. Çünkü hakikaten kazanamıyoruz.
Yani madem kısıtlayacaksın, 14 gün kapatsaydın, şimdi ödemem var benim. Arkadaşın ödemesi var, diğer esnafın da ödemesi var, kirası var. 1000 lira ödeyecek. Benim sana ödemem var. Beni sen kapatıyorsun. Ben de %80 vergiyle yaşıyorum bu ülkede. 20 yılda da %80 vergiyle yaşıyorum. O zaman beni sokağa çıkma yasaksa benim masrafımı karşılayacaksın. Sokağa çıkmayacağım.